Herkese merhabalar. Bugün e, evimizi mis gibi kokutacak bir çörek yapacağız. Tarçınlı kakuleli harika geleneksel İsveç tarçınlı çöreği. E, biz çok sevdik. E, çok da lezzetli oluyor. Umarım sizler de seversiniz. E, Elif Tapan tarifiyle yapıyoruz. Son derece güzel oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi bunun için yirmi beş gram kadar e, yaş maya kullanacağım. E, tam böyle bütün ölçüleri yazacağım. Ölçüler biraz hassas. O yüzden böyle bardak ölçüsüyle vermeye çalışacağım ben size. Gram ölçüsüyle. Benim bir tane mutfak tartım var. Mutfak tartısı olanlar için gram olarak da yazacağım. E, ben o şekilde ölçerek gram ölçüsüyle yaptım. Çok güzel oluyor. Tarif de tam tutuyor zaten. Şimdi yirmi beş gram kadar maya, iki yüz seksen gram kadar sütüm var. Bu da yaklaşık bir buçuk bardak süte tekabül ediyor. E, beş yüz gram kadar un kullanacağım hamurunda. Şimdi hamurumda yirmi beş gram kadar yaş maya, bir buçuk su bardağı kadar süt, yarım su bardağı kadar sıvı yağı öncelikle bir karıştırıyorum. Arkasından e, bir tane yumurta kıracağım içerisine. O bir yumurtayla karıştıracağım. O bir yumurtayı da karıştırdıktan sonra iki paket vanilya, altı gram kadar yaklaşık bir çorba kaşığı ediyor kakule, toz kakule e, koyacağım. Ondan sonra beş yüz gram kadar unum var. Onu ekleyeceğim. Böyle güzel bir hamur yapacağım. Şimdi önce maya, süt ve yağı bir karıştırayım. Mayam bir erisin. Yarım su bardağı kadar da toz şeker ilave ettim. Şimdi hepsini şöyle bir karıştıracağım. Şimdi bir tane yumurtayı da ekledim. Şöyle o bir yumurtayla, eğer makineniz varsa hamuru makinede de yapabilirsiniz. Böyle elinizde de yapabilirsiniz. Burada şimdi yumurta da eklendi. Güzelce çırpıyorum. Şimdi geriye kalan malzemelerim beş yüz gram unumu ekleyeceğim. iki paket vanilyamı ekleyeceğim. bir çorba kaşığı kadar kakule ekleyeceğim. Toz kakule. Şöyle hamura. Ve hamurumu yapıp biraz mayalanmaya bırakacağım yaklaşık bir saat kadar. Şimdi unumu, vanilyamı ve toz kakulemi de ekledim. Karıştırıp hamur haline getiriyorum. Şimdi hamurumuzu şöyle tezgaha aldım. Yoğuruyorum. Kakuleli, vanilyalı çok güzel bir hamur oldu. Şimdi bu ölçüler tam ama işte sütü biraz fazla kaçırdınız e, ölçüye göre. Yağı biraz fazla kaçırdınız. Biraz un eklemesi yapabilirsiniz. Çünkü şaşabilir, bardak ölçüsü şaşar. Azıcık un eklemesiyle kıvamı şu hale gelecek hamurun. Bu hale geldikten sonra şimdi bunu bir dinlenmeye alacağım. Bir saat kadar. Bir saat biraz mayalanacak. Mayalandıktan sonra hazırlamaya başlayacağız.
Şimdi çöreğimizin e, iç malzemesi burada. E, bunun için ne kullandık? yüz elli gram kadar tereyağı var oda sıcaklığında. Onun üzerine e, seksen gram kadar esmer şeker var. E, on gram kadar yine toz kakule, beş gram kadar da tarçın var. Bunları elimizle yoğuracağız. E, böyle birbirine geçmesini sağlayacağız. Ondan sonra hamuru açtıktan sonra böyle içine süreceğiz. Evet, bakın yoğurduğumuz zaman tereyağı, esmer şeker, kakule ve tarçın bu kıvamda olacak. Daha hatta benim erimeyenler de var. Onları da iyice eriterek yoğuracağım. Açtığımız hamurumuzun içerisine süreceğiz. Şu anda bile harika kokuyor. Piştiğinde düşünemiyorum. Şimdi hamuru biliyorsunuz mayalanmaya bırakmıştık. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Hamuru alacağım. Tezgahımın üzerine un serptim. Burada merdane yardımıyla yaklaşık şu kadar e, yarım santim civarında açacağım. Açtıktan sonra tüm hamuru içerisine hazırladığım harcımı süreceğim. Rulo yapıp keseceğim. Hamurumu tezgaha alacağım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Hamuru da göstereyim istiyorum görüntü olarak sizlere. Çok güzel yumuşacık bir hamur. Şimdi bunu bir hemen toparlayayım. Şöylece açılacak kıvama getireyim. Ve bütün halde açacağım. Evet, şöyle göstereyim. Yarım santim kalınlığında şöyle açtık. Şimdi bunun üzerine yaymaya başlayalım İç harcımızı. Zaten çok yumuşak olduğu için hemen bir spatula yardımıyla yayılacak. Şöyle parça parça koyalım. Her yerine hamur da yumuşak zaten. Şöyle her tarafına denk gelecek şekilde koyduktan sonra spatula ile yayacağız. Evet, bu şekilde yaydık. Şimdi uzun tarafından rulo yapacağız. Ondan sonra bıçak yardımıyla keseceğiz. Uzun tarafından ince ince, şöyle çok kalın olmadan kaldıra kaldıra rulo yapacağız. Şimdi bakın şöyle ince ince, çok kalın olmadan ufak ufak sarıyoruz. Şimdi keseceğiz. Şöyle şu kalınlıklarda yaklaşık iki parmak. iki parmak kalınlığında, iki parmak kalınlığında kesiyorum. Gördüğünüz gibi iki parmak kalınlığında kestim, tepsime koydum. Yaklaşık yarım saat kadar da tepsi mayası için bırakacağım. Üzerlerini temiz bir bezle örteceğim. Örtmeseniz de olur. Bu şekilde fırına koyup da yapabilirsiniz. Ee, ısınmamış fırında, soğuk fırına koyun. Bir yarım saat kadar mayalansın. Yarım saat mayalandıktan sonra bir tane yumurtayı çırpacağız. Üzerlerine süreceğiz. Fırına göndereceğiz.
Evet, tepsi mayasıyla daha da güzel kabardılar, daha da güzel büyüdüler tepsinin içerisinde. Ee, şimdi üzerine, üzerine şöyle yaptım. Bir yumurta ayırmadım, sarısı beyazı. Ee, süreceğim bir fırça yardımıyla. Ondan sonra fırına göndereceğim. yüz seksen derecelik fırınımda, turboda, fanlı da pişireceğim. Ve işte karşınızda orijinal tarifiyle İsveç'in geleneksel tarçınlı çöreği. Gelen koku tarçın, kakule hepsi bir arada mis gibi. Ee, evi saran koku da öyle. Hatta kızım e, anne ne kokuyor evde, harika bir şey kokuyor diye kapıdan girdi. Muhteşem, deneyin, yapın, bayılacaksınız. Yapan herkese de şimdiden afiyet olsun. Bir de içine bakalım istedim. Görmenizi istedim güzelliğini. Bakın. İçinin güzelliği.
Kutlamaya değer ne çok an var aslında.
Son derecede yumuşak oluşu.
Hazırsanız kutlamalar Carte d'Or Chocolatier fıstıkla başlıyor. Yoğun çikolatalı sos katmanı ve nefis Antep fıstık lezzetiyle Carte d'Or Chocolatier.
Harika.